Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nı söylemiştim arkadaşlar. Bu akşam fragman geliyor diye arkadaşlar. Evet, sakinleştirici hazırladınız mı arkadaşlar? Buralar alev alacak emojiler geldi arkadaşlar. Böyle bir emojiler çıktı ortaya. Sizler için paylaşıyorum anında. Yalı Çapkını'nın otuz sekizinci bölüm fragman iki emojileri geldi arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorum kısmında yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelecek. Yalı Çapkını'nın kamera arkası yeni görüntülerimiz var. Arda arda paylaşımlar olacak arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saate fragman görüntüleri ve fragmanın analiziyle sizlerin karşınızda olacağım. Kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Birkaç saate yeni güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızdayım.